Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stray'in 4. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölüm zorlu yollardan geçip bu adamı gelip bulmuştuk. Bu adamı evine götürmeye çalışacaktık. Ama dışarısı çok fazla tehlikeli olduğu için buradan güvenli bir şekilde çıkmanın yolunu bulacaktık. Ve işte hemen de güvenli çıkmanın yolunu bulduk arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu aleti şey yapacağız ama hey o arkadaşın dikkat et, tüm yük ayarlar zurkleri konfeti gibi saçar ortalığa. He. Çalışması için 1.21 gigawatt lazım. Bu civarda böyle bir güçlence evin dışında jeneratörü sağlar. Evet. Sorun şu ki jeneratör çalışmıyor. Bir sigorta sattı galiba. Ortalık zurk kaynarken çıkıp tamir edemiyorum. Çok tehlikeli. Ben o kadar çevik değilim ama siz öylesiniz. Jeneratöre ulaşıp yeni sigorta takarım. Tamam. Hadi beni izleyin. Ne yapmamız gerektiğini göstereyim. Tamam. İzleyelim bakalım ne yaptığımızı göstersin bize. Ne yapacağımızı. Gidip bakalım. Şu zurklardan koruyup evine geri döndürelim bu adamı. Bu adam da bizi diğer arkadaşlarımızın yanına artık kavuşturacak mı? Ne yapacaksa bakalım. Biri oraya gönder. Aa zurklar. Ha gerçi bunu görmüştük. Bak bak zıplıyor bir de gerizekalılara bak. Miyavlayayım mı onlara? <laughs> Neyse evet bakalım ne yapacakmışız. İşte al bu sigortayı, sapasağlam sıfır sigorta. Hop tamam. Jeneratör çalışırken çok gürültü çıkar. Zurklar kesin karşılanır. Yani siz jeneratörü tamir ettikten sonra akkuruşunu şarj edip çalıştırabilirim. Şu kabloyu takip et. Sigortaya yetersen buraya ulaşır. Bol şans. Sağ olasın kardeşim, eyvallah. Gidip şu sigortayı bulalım. Akkuruşunu şarjını yapalım da sarı kablo nereye gidiyor? Sarı kablo bu tarafa gidiyor herhalde. Bakalım bakayım. O nasıl ses lan, o bizden mi çıktı? Bu hangi tuşla koşuyor lan bu kedi? Ha buldum tamam. Bir an kedinin koşma tuşunu unuttum da. Heh. Sanırım jeneratör şurada bir yerde, bak orada bir şeyler parlıyor. Bakayım sarı kablo buradan gidiyor. Ah burada vallahi. Çabuk bulduk lan. Kullan bakalım. Nerede bizim akkorjinörü şeyi? Heh burada sigortamız. Kullan sigortayı. Tamam. Hop. Adam elektrik geldi, şarj ediyor. Tamam. Korula beni. Oy bir şey oluyor lan. Sigorta nasıl çalışıyor oğlum? Bu nasıl gürültü anasını avradını? Bu normal bir gürültü değil oğlum. Aha geliyor akkorlar. Akkor mudur? Ne bokumsa neydi bunlar? Oy! Kevgire çevriliyorlar. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Üstümüze geliyorlar lan. Hop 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 hop. Bir manevra. Hop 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 hop. Lan koru beni lan. Oğlum korusana beni. Anasını avradını öldüm lan. Oğlum bu nasıl koruyor beni ya? Yalan lan bu. Korumuyor oğlum beni. Yalan söylüyor lan bu. Dur bakayım nereden koşacağız lan oraya? Dur dur. Allah kolum kaşındı. Allah kolum kaşındı. Koş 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 koş. Şunları at üzerinden. Şunları at üzerinden, at üzerinden. Oğlum burada olmuyor bu. Burada olmuyor bu ya. Üf. Allah'ım ya Rabbim. Hakkı oradan kaçtım. Dönerken sağ değil sola gidin. Oradan yolu bulursunuz. Sola gitmeyecek misiniz? Sağa gidecek misiniz? Bu kadar basitmiş. Kaçarken videoyu başlatamadım birden. O yüzden geç kaldım. Harika, jeneratörü çalıştırırız. Evet çalıştırdım. Akkuruş'un nasıl ama çok güçlü değil mi? Bizi buradan kurtarınca. Evet kardeşim 3 kere öldükten sonra. Bir saniye Akkuruş'un drone'una yerleştir. Benim üzerime mi yerleştireceksin? Ha drone'a yerleştirecek. Oğlum drone'u nasıl taşısın lan? Vallahi kaynatıyor, biçiyor, kesiyor, bir şeyler yapıyor. Bakak bakayım ne yapacak. Allah'ım manyağı. Hop. Yak bakalım Akkuruş'unu.
Olmuş. İşe yaradı. Akkor ışını senin şu havalı drone'unu yüklemiş oldu artık. Bu kadar zayıf güçlü kaynağı çalışacak şekilde tasarım fazla. Unutma, çok tehlikeli. Şimdi köye dönelim hadi, eve geliyorum oğlum. Hadi bakalım. Oğlunun yanına gidelim artık. Sen de artık beni nereye götüreceksek götür. Hadi kardeşim hızlı yürü. Hadi hadi hadi. Kedi kadar seyir olmalısın. Şu tüylere bak, ne kadar mis gibi tüylerimiz var. Ay hapşurasım geldi. Ay tipini yediğim şu tipe bak hele. <laughs> Bir de miyavlıyor da. Hop, bum, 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 bum. Kitaplar devrek mi? Devrilmedi, devrildi. Evet. Ama arkadaşlar çok yaşa dediğiniz için teşekkür ederim. Akkor ışını neyle açacağız? Zurkların hepsi temizlemeyiz ki biz de geçebilelim. LB'ye basılı tut. Ha. Basılı mı tutacağız hep böyle biz? Tamam. Tamam. İnşallah hadi bakın. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan hadi. Bızıt böyle hemen. Bız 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 bız. Neyse dur şimdi ısındırmaya anasını bak. Köşede bar çıkıyor, ısınma barı. Ona göre şey yapacağız arkadaşlar da. Şimdi nereden gidiyoruz? Bak bak gelişe bak hele, tipine sıçtım. Yürü hadi yürü. Götüne şimdi akkor ışınını vuracağım yürü. Aç kapıyı. La bir tuşa basacaksın la hadi la. Heh. Şalter çalışmıyor. Hay anasını satayım ya. Şimdi bir de bunun şalteriyle mi ulaşacağız anasını? Ne yapacağız? Yolu olmalı evet. Ne yolu? Bunun üzerinden çıkıp bir şey mi yapacağım lan ben? Ne yapacağız abi? Yolu olmalıysa. Abi tam yolu olmalı da ne yapacağız işte? Sen bana onu söylesene ya. Sen bana yolu söyle. Ben onu yapayım. Şuraya falan mı çıkacağız lan? Ne yapacağız anasını? Oğlum ne yapacağız lan? Aç la kapıyı. Sıkıştık la burada. Dur bakalım. Şunu şöyle ittirek bir. Burada varsa boşuna durmuyordur. Abi bu kadar geldi. Allah Allah. Lan ne yapacağız lan? Arkadaşlar sanırım hani şu aşağıda kovalar vardı ya, birini birinin önünden çekip diğerini de o bu kırmızı yere doğru getirdim. Ve sanırım buradan olacak sanırım. Lan yukarı. Aa burada şalter varmış. Ha burada. İndir bakalım. Oldu mu? Oldu herhalde. Buradan mı tırmanacağım? Buradan değilmiş. Şuradan gideceğim herhalde. Buradan nereye? Hop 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 hop. Gelme üzerime. Gelme üzerime. Gelme üzerime. Gelme üzerime. Ananı avradını satayım. Üzerime gelmeyin. Oğlum üzerime geliyor. Açsan şu akkoru artık ha. Akkoru açmıyor ya. Isınıyor anasını. Isınıyor ısınıyor. Dur. Soğusun az. Lan lan adamı yiyorlar. Adamı yiyorlar. Adamı yiyorlar. Adamı kurtar. Biz adamı kurtarak derken kendimiz ölüyorduk anasını. Çok çabuk ısınıyor bu akkor.
Kapat lan artık şunu. Akkor ısındı hadi. Anasını avradını satayım. Akkor soğumuyor. Akkor ışını hadi. Hadi. <laughs> Tamam. Şuralara da tutak. Şuralara da. Heh. Vallahi ucuz atladık. Abi ben seni görmedim. Seni öldürüyorlarmış ya. Vallahi görmedim ben seni ya. Sen ne cebelleşmişsin orada öyle. Hiç görmedim ben seni abi ya. Vallahi pardon abi. Çok özür dilerim. E buradan nereye? Şuralara tut hep şuralara. Oh. Tamam. Neredesin abi? Hadi. Hadi abi. Ölecektik, ölecektin az daha ölecektin. Vallahi bir baktım adamı yere sermişler. 3-5 kişi üzerine çullanmış. Ne 3-5'i la? 20 kişi üzerine çullanmış. Çektim çakıyı, daldım aralarına. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Önden gidiyorum birileri gelirse diye. Hemen çak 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 yapmak için. Aç abici kapıyı. Ne oldu lan? Uyarı mı verdi? Hadi abi. Selektör atıyorum adama. <laughs> Bak. Böyle yapınca ses çıkartıyor lan. Bak yine çıkarttı. Hop. Dur bakayım, el feneri açık kalsın ya. Ortalık biraz karanlık gibi de el fenerine kendine ayrı yok. Neyse. Gene de aydınlatıyor. Yürü bakalım. Bak önden bizi yolluyor. Bak İbni'ye görüyoruz. Gerçi bize takıldı lan alet. Başka kim gidecek? Ha, ara sahne girdi. Ah geldik mi lan? Vallahi geldik vallahi. Vallahi kurtulduk. Şaşırdı la bir millet. Vallahi şaşırdılar. Selamünaleyküm. <laughs> Oğlu. Şaşırdı lan. Tabi başaracağımıza inanmıyorlardı. Ana kalp çıktı ekranında. Vay be. Vay anam vay. Evet, dedikodumuz yayılıyor hemen. Biz kahraman kurtardığımız adam da orada. Bu da bizi seviyor. Ne oldu lan? Ya işte. Doc'u kurtardığınız için teşekkürler ufaklık. Samus artık yalnız olmadığını bilmek güzel. Zurkla Saşa'nı biliyoruz artık. Momo sizi lağımların orada bekliyor. Tamam. Momo bizi lağımların orada bekliyormuş. Doc ve Samus mutlu gönül birlikte güzel bir şey başardık bence. Evet bence de. Lağımlar nerede şimdi? Lağımlar şu mu bizi burada bekliyor? Bakalım bak. Oy bir şeye vurduk. Ne haber la? Sen bizi lağımlarda buluyor. Tamam ben tamamladım ya yapacağımı. Gidiyorum. Kapat abi sen kapıyı. Burası herhalde lağım. Vallahi. Arkamdan kapıyı kapattılar herhalde. Neyse yürüyek hadi biz. Biz buradan. Aa orada bizi bekliyor adam. El sallıyor bir de. Selamünaleyküm. Hazır olunca bota atla gidelim buradan. Tamam abi atlıyorum. Nereden atlayacağım ben bota lan? Bota nereden atlayacağım? Şuradan mı atlayacağım bota? Dur bota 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 bota. Heh, tamam hadi. Hadi yürü. Ben şimdi o bütün hepsini kevgire çevirip patlatacağım görürsün. Çak şak yaparak. Selektör atar gibi. Hepsinin öbür tarafa yollayacağım. Ay burnum tıkandı ya. Son zamanlarda hastayım. İki çektiğim video işte Reader kutu açılımı yapmıştım. Orada da çok hastalığımdan dolayı telefonun ne RAM'inden bahsedebildim ne şeyinden bahsedebildim. Çok kötüydüm yani arkadaşlar. Biraz bu havada üşütmeye başardım yani yaz ayında.
Öyle yani arkadaşlar. Bir de Spider-Man'e de başlamayı düşünüyorum. Ama Türkçe yamasını şey yap, öyle başlamayı düşünüyorum oyunu. Şak şak. Şak şak. Biraz boş kısımları kırpacağım arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın yani, önemli bir şey olsa kırpmazdım. Boş böyle kürek çekiyor, o yüzden kırpıyorum önemsiz kısımları. Şak şak. Evet, sanırım bir yere geldik durduk ama buradan sonra kapı yok. Kapıyı açan bir yolu göremiyorum. Diğer tarafa bakabilir misin? Bakarız da ben asidin içine mi atlayayım la? Nereden? Şuradan mı gideyim? Buradan nereye? Şuraya. Ulan her işe de ben gönderiliyorum da neyse, küçüğüz müçüğüz ya, o yüzden kolaylıkla gidiyoruz. Şuradan şöyle karşı tarafa geçecek bakayım bir. Yürü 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 yürü. Şuradan. <clears throat> Sesim kısıldı la iki hapşurunca. Buradan aşağı mı atlayacağım ben? Heh. Kapıyı nereden açabiliriz? Ha, şuramız kapı açma. Ananı avradını satayım, ödüm koptu. Ananı avradını satayım. Ananı avradını. Lan lan üzerimde varmış. Üzerimde varmış, hiç fark etmedim ya. Tamamdır. Bunları hallettim. Kolumuzu indirdik. Teknemiz geliyor. Teknemize fırlatalım şuradan, atlayalım. Tekne dur da beni de al. Heh. Tamam. Şöyle teknenin ucuna da oturalım. Bir de miyavlayalım. Gerilim müziği bitmedi hala. Hala bir şeyler olabilir. Hala. Bir yerlerde tehlike çanları çalıyor. Çanlar kimin için çalıyor arkadaşlar? Ya bu olmasa daha iyi anasını. Şuna bak, oyun daha da parladı. Daha iyi oldu. Zaten burası biraz aydınlıkmış da bura ne lan böyle? Bu nasıl bir lağım lan? Bunlar bildiğin asit la. Bu nasıl bir mide öz sıvısı? Bu nasıl bir böyle? Bu nasıl bir bağırsak bunu üretebilir böyle anasını? Ne, sen ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Varoşlarım o kadar uzağına gelmemiştim. Hiç siz buradayken korkmuyorum bile. Tabii korkma oğlum. Biz buradayken sen kim ne yapabilir la sana? Sen hiç merak etme aslanım koçum, hadi sen bizi götür. Sana gofret alacağım hadi. Ulan sanırım gene burada bir tane daha açılmayan kapı mı olacak? Ne olacak lan? Şu kapıyı mı açmaya çalışacağız bir de bu sefer? Bilgisayar da var orada. Bu adam açar herhalde. Lütfen bir şey artık bana yaptırmayın. Siz açın bir şeyi de ya. Ha. Lütfen o bir şeyin eksik olmasın onun bir şeyi. Heh tamam. Tamam mis gibi. Sonunda ilk defa bir şeyin bir şey eksik değil onu da biz halletmiyoruz. Ananı avradım zaten bu sefer. Şom ağzıma açayım, bu sefer de patladı lan. Bu sefer de patlattık lan. Ne oldu lan? Patladı mı? Ne oldu? Bu eski makine hepsi bozulmuş bitmiş artık. Sadece manuel açabilir sanırım. Aç o zaman manuel hadi. Şu zinciri mi çekeceksin? He, onu çekecek herhalde. Bak bakak bakayım bir. Asıl koçum, asıl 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 aç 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 aç. Aç koçum aç hadi aç. Aç hadi. Hadi eline, hadi eline beline kuvvet hadi. Haydi bak iki çıkartıyorsun bir indiriyorsun hadi. Haydi be aslanım haydi be. Aha o da sıkıştı deme sakın bana. Abicim hadi yav. Aa kapının altından ben atlayacakmışım. Tamam lan. Hı, siz olmadan ilerlemem ama of bir yol aramaktan vazgeçmeyeceğim. Tamam abi. Bunu cesaretin bahsediyorum. Tamam. Biz altına atlayacakmışız lan, hiç ben de salak gibi adam bekliyorum ya. Tamam. Artık tek başımıza kaldık arkadaşlar. Yalnız bir kedi olarak tek başımıza yollardan ilerliyoruz. Bu nasıl bir sümüktür arkadaş? Şuradan mı atlayacağım ha?
Buradan nereye? Orada yol yok zaten. Arkamızda da yol yok. Yol yok mu? Yok. Buradan devam edeceğiz. Ana! Kar mı yağıyor lan? Diyecektim yok. Kar yağıyor sandım bir anda. Yürü bakın. Uy asit. Aa bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ben de asite düşünce bir şey olacak sandım ya. Sağa baktım. Sola baktım. Devam ettim. Tamam. Çok da bir şey yokmuş. Hop. Hop. Aşağı kata. Bunlar zaten kapıları açamayız da kedi olarak. O yüzden oraları hiç denemiyorum bile. Şuraya. Aşağıya. Yürü yürü yürü. Ulan ilk başta düştüğümüz aklıma geldi birden. Hop. Buradan düz. Bak tam böyle bir yerden düşmüştük işte. Gene düşersek ne ironik olur var ya. Buradan sanırım buraya. Aha. Şimdi sıçtık arkadaşlar bakın. Şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Nereden kaçacağımızı da bilmiyorum. Çok aleti de ısındırmamaya çalışıyorum. Ulan nereden kaçacağız? Nereden kaçacağım? Nereden kaçacağımı gösterin. Alet ısındı. Alet patlayacak. Alet patlayacak. Nereden kaçacağım? Hepsini temizleyemeden kaçamayacağım herhalde lan. Yoksa bulunmuyor oğlum. Vallahi alet ısındı. Anasını avradını satayım sizin, hepiniz gelin lan. Hop hop hop, üzerime geldi, üzerime geldi, üzerime geldi, üzerime geldi, üzerime geldi. Uf, son anda yırttık. Son anda yırttık. Şimdi tamam. Son anda yırttık Allah'ıma. Buradan ananızı avradınızı satayım. Neredesiniz? Buradan nereye abi? Hiçbir şey de görünmüyor ki oğlum ortalıkta. Abi şunları kızart la şunları. O da geldi üzerime yapıştı anasını avradını. Hay ananızı yolunuzu bir gidin lan. Zaten ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağım la ben buradan? Ya yardım yardım alamıyoruz mu şu şeyden, yaratıktan ya? Buradan mı? Şurada bir şeyler var da. Şunlar patlayacak şimdi. Anasına makine patladı. Peşimden gelmeyin la. Gelmeyin la peşimden işte. Kafaları patlıyor pezevenkler. Ya bir siktir git. Allah Allah. Buradan mı lan? Yok buradan nereye çıktık anasını ya biz? Buradan gene eski yere çıktık. Ya dur hele, biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Ben bunu bir bulayım gelirim. Ulan şurada gözümün önünde kocaman şey varmış la. Video kaydını durdurduğum anda gördüm. Gözümde kocaman jeneratör gibi bir şey varmış arkadaş. Ulan var ya. Aha geliyorlar. Halledildi. Hayır bu gözler de ne böyle? Hayır. Hayır olamaz asla. Hayır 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 hayır.
Tamam, ışığı görüyorum. Işığı görüyorum, biraz sustum. Işığı görüyorum da şunlardan kaçmaya çalışıyorum. Hah. Buradan atlarsak. Buradan nereye lan? Sol mu sağ mı oğlum? Keşimden geliyorlar zaten buradan. Tamam, oyun save aldı. Buradan buraya. Hadi bakayım. Bu da ne lağımmış arkadaş be. Yürü yürü bitmeyen bir lağım. Şöyle zikzak çizerek gidelim de uyandırmayak şunları. Hop karşıya. Şu taraflarda bir şey yok herhalde. Hop bir daha karşıya. Hay anasını, bunları uyandıracağız şimdi mecbur. Tamam karşıya. Onlar gelemez. Aç bakayım bunu. Vallahi yaptı. Hadi bakayım. Helal olsun lan bu alete. Açılmıyor. Bir de karşı tarafta da mı var lan bunun aynısı? He, aynısı orada da var. Şimdi buradan karşıya koşacağız. Da Allah'tan şuradan şunları hemen bız ettiririz. Tamam. Buradan karşıya atla. Onunu avradını satayım. Kıl payı yırttık. Peşimden de hala yardırıyorlar. Alet de patlayacak zamanı buldu. Alet de patlayacak zamanı buldu ha. Lan ne tehlikeli yollar ya. Aç da şurayı da hadi. Aç. Allah'tan buradan dönüşe şunları bız bız ettiririz. Ya da neyse şuradan atlarız. Şuradan geçeriz. Hop atla bakayım. Devam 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 devam. Devam abi, devam abi. Devam abi. Nereye geldik? Neredeyiz böyle? Karşımızda bir ton düşman çıkarsa var ya birden zurk. Gözleri ne kadar tatlı lan, yeşil yeşil. Oha! Kol zangır zangır titriyor şu an. Zurkların kralı geliyor. Ops. Cız ettir lan bir tane. Oğlum neredesin B12? Buraya gel B12, öldürecekler bizi. Oha. Aha. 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 Nasıl ısınmıyor lan şu an o? Vallahi patladı. Patladı gitti. Komple gitti. Komple gitti. Ağzımıza aldık gidiyoruz. Ağzımıza aldık gidiyoruz. B12'miz de yok. Save de aldı oyun burada. B12'mizi ağzımıza aldık gidiyoruz. Hayır, gelmeyin üzerimize. Gelme üzerime. Gelme üzerime. Manevra biraz yapıyorum ama oy. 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 Oy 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 oy. Bunlar nasıl lağımlar? Böyle lağım mı olur ya? Dünyanın hangi bir yerinde böyle bir lağım var? Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop. Hop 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 hop. Arkadaş dünyanın hangi yerinde böyle lağım var ya? Vallahi varsa hop şuradan. Oradan zurk çıktı. Hop az siktir, bu sefer zurkların içine girdik. Kaçak derken daha beter oldu. Kedi yoruluyor mu lan sanki? Sanki daha yavaş koşmaya başladı kedi ya. Koş. Ah hayır. Hayır, yavaşlama kedi. Hah tamam.
Kurtardık. Bugün de götümüzü kurtardık çok şükür. Bugün de iyi ucuz yırttık. Kapandı kapı da B12'miz gitti ya. B12 gakla. Gakla B12. Heh uyandı lan. La zırpo. Kalk. Çok karanlık, tek başıma kaldım. Tekrar şebekeye düşmüşüm gibi hissettim. Tamam abi geç, ne diyorsun ya? Ama beni sağ ol, ne demek? Sen beni kurtardın. Ben seni kurtarmışım çok mu? Geç. Sen şimdi daha bunları açacaksın bana bakayım. Heh. Hadi bakayım hallet. Ne oldu? Olmadı mı? Oldu mu? Şuradan mı gideceğim? Yürü bakayım. Vallahi iyi maceraydı ya. B12 gitti zannettim bir an. Dedim herhalde bundan sonra B12 yok. Ben dedim hamileyim. Tamam. <laughs> Aklıma nereden geldi senin saçma salak TikTok videoları. Şuradan herhalde dur. Işık var şurada. Buradan tamam. Aa orada biri daha var. Oğlum gene aynı yere geldik biz. Aa Momo. Ne haber ya? Bir an gene şeye geldik sana. Tanış diyor lan. Badinmiş bu. Allah Allah. Dış dünya Zalbatar seni bekliyor. Köyümüzün tepesine Melison şimdi. Zalbatar tepedeymiş. Bakak bakalım. Karınca köy. Ve bir ara sahne girdi. Karınca köymüş buranın ismi. Oh. Bakalım Zalbatar nasıl biriymiş. Şu mu la Zalbatar? Zalbatar mı? Neyse artık nasıl da telaffuz ediliyor. Şu makine asistanlığını yaptığı bilim insanı da bundan kullanıyordu. Ha. Hastaydı. Bu son umuduydu. Makinenin içine girdi. Ama o sırada yanında değildim. Tek başına ne yapıyordu? Kendi bilgisayar yükledi. O zamanlar her şey farklı. Tabii yükleme esasında bir şeyler ters gitti. Yüzlerce yıl içeride mahsur kaldı. Ta ki bir kedi ortaya çıkana kadar. O da kedi de biz miyiz? Okey. Ne oluyor lan buna? Öyle mi oldu? Evet öyleydi. Bendim o bilim insanı. Bendim. Aa, bilim insanı bu muymuş lan? İnsandım ben. Aa, insanmış lan bu. Ben durup düşünmem lazım biraz. Dur düşün bakayım geç. Yeni anısı açıldı. Yeni bir tane daha anı kurtardık. Oyunumuzu bu bölümümüzü burada noktalayalım. Bence iyi bir bölümdü. Bayağı kaçtık ettik, savaştık ettik. B12 öldü mü öldü. Bir şeyler oldu işte. Bugünlük bu kadar macera yeter arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için de kanalıma katılmayı unutmayın. Yani gönlünüzden ne kopuyorsa katılın işte arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Ama abone ve like atmayı unutmayın. Yeter sadece. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.